Merhaba arkadaşlar. Bilfen Yayınları'nın ikinci T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soru her zaman olduğu gibi açıyla başlamış. İki tane, hatta üç tane ikizkenar üçgen şeklindeki e, kağıt parçasını şekildeki gibi birleştirerek K köşesinde bir altmış derece oluşturuyor. E, T B A açısı çizilmemiş. Onu biz çizeceğiz demek ki. O açıyı bulmaya çalışalım. Şimdi ikizkenar olduğu için şu şuna eşit. Aynısı bu olur. Bu da eşit. Hatta şu da şuraya eşit. Şuraya alfa dersek şurası da alfa. İki iç bir dış açı eşittir. Şurası ne olur? Alfa artı otuz. İkizkenar olduğu için burası da ne olur? Alfa artı otuz. Şu üçgen iç açıları toplamından üç alfa artı altmış eşittir yüz seksen. Karşıya atalım yüz yirmi, kırk. Alfa kırk olarak bulunmuş olur. Peki e, şu açı kırk çıktı. Şimdi T B A'yı istiyor. Şurada alfa artı altmıştı. Yanlış düşündük. Şöyle altmış. Şurası da altmış. yüz yirmi olacak. Şöyle silgimizi alalım. Şunu da düzeltelim. Evet, iki iç bir dıştan şurası alfa artı altmış. Şurası alfa artı altmış. üç alfa artı altmış altmış yüz yirmi eşittir yüz seksen. Alfa buradan ne çıkar? yirmi çıkar. Şimdi birleştirelim T B'yi. Çünkü T B A istiyor. T B A. Yani şuradaki açıyı istiyor. İkiz kenarın dış açısı ne bulduk şu açıyı? Ee, yirmi bulduk. iki iç bir dış açıya eşit olacağından buralar ne olacaktır? on on olacaktır. Cevap da B şıkkı.
otuz ikinci soru. Göz seviyesinin duvarın A noktasından uzaklığı yüz yetmiş santimetre olan Ali, duvara doğru doksan santimetre ilerlediğinde göz seviyesinin A noktası uzaklığı yüz santimetre oluyor. İlk durumdaki Ali'nin e, duvara olan uzaklığı isteniyor. Şimdi ilk resimde de gösterebiliriz arkadaşlar. Ali ne kadar ilerliyor? doksan santimetre duvara doğru doksan santimetre ilerlesin. Tam şuraya geldi Ali. Şurasının yüz olduğu söyleniyor. Peki şurası doksan sa şurası da doksan olmayacak mı? Şurası dik olacak tabii ki. Şimdi e, özel üçgenden e, altmış, seksen, yüz desek altı, sekiz, on. Büyükte sekiz, on yedi, on beşi sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman e, ne diyebiliriz? Ali'nin ilk durumdaki duvara uzaklığı yüz elli santimetre olmuş olur. Eğer bunu ilk başta tahmin edemezsek ne diyeceğiz? Şuraya x diyeceğiz. Şöyle. yüzün karesinden x'in karesini çıkaracağız. Şuraya eşit olacak. Büyükten de yüz yetmişin karesinden doksan artı x'in karesini çıkaracağız. Birbirini eşitleyince x'i yine buradan e, altmış bulacağız. Ama önce böyle tahmini değerler vererek sağlattırabilirsiniz. E şıkkı. otuz üçüncü soru. Bir A B C üçgeni çizelim. A, B, C üçgeni. A B'ye ait kenarortayı çizin diyor. D C. Sonra E eleman C'de olacak şekilde B E açıortayını çiziniz. Şöyle çizdik açıortayı. Şuranın da E olduğu söyleniyor. A B iki K'ymış. Şurası iki K. Yani buralar K K tabii ki. A B de ne oluyor? Şey, B C'den oluyor beş K. Açıortayın kolları ne olmuş oldu? bire beş oldu. Bacakları da ne olacak? bire beş olacak. Alanları ne olacak? S'ye beş S olacak. Kenar ortay olduğu için buraya ne gelecek? altı S gelecek. Değil mi? C'den gelen kenar ortay. Tüm alan ne oldu? on iki S. Diyor ki A B C'nin alanı D E P üçgeninin alanının kaç katıdır? O zaman oranlamak lazım. D E P üçgeni de burası bir S. S'ler gider. Cevap on iki. otuz dördüncü soru. İlk şekle bakınız. Bir dik üçgen E dik veriliyor. Şekil oradan kırılarak ok yönünde arkaya düşüyor. O zaman şurası ondur. Şurası altıdır. Tabii ki altı, sekiz, on olacaktır. Sonra şurası sekizdir. Hatta benzerlikten şu x'i bulalım. on bölü on altı, on bölü on altı, x bölü sekiz. Yarısı x ne çıktı? beş çıktı. Demek ki burası beşmiş. E burası kesilip arkaya düşüyorsa burası da beştir. Şimdi D üstü noktasının zemine olan uzaklığı isteniyor. Şöyle uzatıyorum C'yi yukarı doğru. D üstünden de oraya dik çekiyorum. Eğer şurayı bulursam uzaklığı da bulmuş olacağım. Alfa doksan beta diyorum. doksan şuraya alfa geliyor. Şuraya beta geliyor. Hipotenüsleri ona beş ise o zaman alfanın karşısı altı ise alfanın karşısı üçtür. Beta'nın karşısı sekiz ise beta'nın karşısı dörttür benzerlikten. Gördüğünüz gibi dört, altı daha e, ne yapar? on yapar. Demek ki D üstü noktasının uzaklığı on olmuş olur. otuz beş kolay bir soru sormuşlar arkadaşlar. Bir e, büyük bir dikdörtgen var. üçe on bir. Bu cisim en az sayıda karesel bölgelere ayrılacaktır. En az sayıda nasıl ayırırsınız? bir bir. Ee, en çok pardon şimdi en çok bir bir şeklinde karesel bölgelere ayırırsınız. En çok da şöyle üç üç yapabilirsiniz. En çok. En büyük kare bu olur. En küçük kare de bir bir olur. Oluşturulabilecek en büyük karenin alanının en küçük karenin alanına oranı. Bu dokuzdur. Burası da birdir. Dolayısıyla cevap da dokuzdur.
otuz altı. X santimetre uzunluğundaki bir tel ile önce A B C D karesi kalan ile de E F oluşturulmuştur. Takibi eski bir üniversite sorusunun benzeri. beş ve altı veriliyor. Eşit uzunluklar var. Telin uzunluğu kaçtı? Şu gördüğünüz şeklin e, çevresi isteniyor. E F ile birlikte. Şimdi ben şuraya x dersem bir kenar ne oluyor? X artı altı. O zaman buraya ne kalacaktır? X artı bir kalacaktır. X artı altı, x artı altı. Burası da ne oluyor? X artı bir. Kare olduğu için köşe nedir? doksan. Şunu tanıyalım arkadaşlar. Bir kenarı beş olan özel üçgen kimdi? beş, on iki, on üç. X yerine on iki yazarsam sağlıyor mu? on iki, on üç oluyor. Hipotenüs sağlıyor. O zaman x eşittir on iki. altı daha bir kenarı ne bulmuş oluyorum? Ee, on sekiz. dört tane on sekiz ne yapar? yetmiş iki. Bir de şu E F uzunluğu var. Orası da on üç yapar. Toplarsak ne yapar? seksen beş. otuz yedinci soru. C ve D noktalarından kopan bir tablo paralel kenar oluşturacak biçimde zemine düşmüş. A B dokuz veriliyor, B C on veriliyor. A ile C arasındaki uzaklık on yedi. Şu uzaklık on yedi. O zaman şu A'yı aşağı doğru uzatırsam yine tahmin edebiliriz arkadaşlar. Şimdi en büyük bir e, dik üçgen var A'dan aşağıya olan. A E C üçgeni, dik üçgeni. Bir de içeride hipotenüsü olan bir dik üçgen var. Ne diyelim? altı, sekiz, on olur mu acaba? Şimdi buraya altı yazıyorum. Buraya sekiz yazıyorum. altı, sekiz, on. Şurası ne oluyor? on beş. sekiz, on beş, on yedi sağlıyor. O zaman diyorum ki B ve D arasındaki mesafe. Onu da şöyle renkli alalım. Şu uzaklık isteniyor. Hemen şuradan karşıya bir dik çekiyorum. Şurası altı ise burası da altıdır. dokuz sağ taraf. Buraya üç kalacak. <clears throat> Şurası sekizdir. Yer olduğu için. Pisagor yapalım. sekizin karesi altmış dört. üçün karesi dokuz. yetmiş üç. Nasıl yetmiş üç? Kök yetmiş üç olarak bulunmuş olur. E seçeneği. otuz sekizinci soru. A B C'de dikdörtgeni, mavi dikdörtgen, bir de kırmızı bir kare var üstünde. Şekil birde gözüktüğü gibi yirmi ikiye yirmi üç dikdörtgenin uzun kenarı. Şekil ikide ilk durumda arkadaşlar F ile C arasındaki uzaklık Şurası on yedi veriliyor. İkinci konumdaki e, F ile A arasındaki uzaklık. Şurası İsteniyor. Şimdi e, yine tahmin edebiliriz arkadaşlar. Bakın şimdi. Şu karenin kenarları eşit olduğu için şu on yedi neyi çağrıştırıyor? sekiz, on beş, on yedi. Buraya sekiz koyduk. Buraya da on beş koysak. Bu sekiz ise kareden dolayı burası sekiz. sekiz, on beş daha neyi veriyor? yirmi üçü veriyor. O zaman yeni bir bilme, bilinmeye vermeye gerek yok. O zaman burası da nedir? sekizdir. E, yirmi ikiden sekiz çıkarsa kaç kalır? on dört. Yani e, dikdörtgenin uzun kenarı, şey kısa kenarı on dört bulunmuş oldu. E şimdi ikinci bir şeye gelelim. Burası sekiz. Burası on dörttü. Buraya ne kaldı? altı. E buralarda sekiz sekizdi. altı, sekiz, on bulunmuş olur. Şekil ikideki uzunluk. otuz dokuzuncu soru. Dikdörtgen şekli masanın üzeri gözüküyor. İçinde, üzerinde e, açılır kapanır bir kapak var. Bu kapak e, ayrıtları verilmiş. iki e, A D. Şurası iki. Şurası da üç. Dik olacak biçimde açılıyor. D noktasının M N'ye olan uzaklığı üç veriliyor. Evet. C noktasının M'ye olan uzaklığı beş veriliyor. C'nin M'ye olan uzaklığı. Şu uzaklık, köşeye olan uzaklık beş. Ve C üstü noktasının dik olduğunda M'ye olan uzaklığı. Şöyle uzatalım arkadaşlar. Şöyle. Şurası iki. Şurası üç. Şu beş olduğuna göre burası ne olacaktır? dört olacaktır. Sonra yerden, masanın üzerinden e, neyi bulalım? B'nin A'ya olan uzaklığını bulalım. Şurası kaç? beş, dört, beş, dört. Pisagor'dan ne çıkar? Kök kırk bir çıkar. Kök kırk bir. Şimdi arkadaşlar C üstü B yere dik olduğu için şurası C üstü. Şöyle de e, M'ye doğru kök kırk bir yok mu? Peki bu kapak şurası değil midir arkadaşlar? Burası da iki olduğuna göre kaldırıldığında burası ikidir. Yani burası iki. Şu uzaklık isteniyor. M'ye olan uzaklık. C üstü. Kök kırk birin karesi kırk bir. ikinin karesi dört. Topla kırk beş. Kök kırk beş de kimdir arkadaşlar? dokuz çarpı beş olarak ayırırsak dokuz dışarıya üç çıkar. beş de içeride kalır. Yani üç kök beş cevabımız olacaktır. kırkıncı soru. Dikdörtgenler prizması biçimindeki bir cisim tabana dik olacak şekilde kesilerek dik e, olacak, e, birbirine dik olarak olacak iki parça haline konumlandırılmış. Şekilde e, A ile B arasındaki mesafe yetmiş dört, kök yetmiş dört veriliyor. A ile şu mesafe kök yetmiş dört. Şimdi yerden şöyle yüzeyden gitsek şu köşeye. Ora kaç yapar? Üstten bakıldığında şöyle bir manzara var. Pardon. Şurası sekiz, şurası bir değil mi? Şu köşe, şu bir alın. sekiz, bir ne yapar? Kök altmış beş mi? Kök altmış beş. Tekrar Pisagor'u yaparsak şurası diktir şeye. yetmiş dördün karesi kök yetmiş dört eşittir altmış beş artı h kare. Kaç yapar? Ee, dokuz, üç. Yani şurası üç yükseklik. O zaman burası üç ise burası da üçtür. Burası da üçtür. Bu şimdi dik olarak açılmış gördüğünüz gibi. Ee, şu açıldığında burası beş oluyorsa geriye ne kaldı? Şurası sekiz olduğuna göre diğer açılan parça da üç olacak şurası. Şurası bir. Şöyle tamamlayalım. Şunu da böyle uzatalım. Buralar bir bir olmaz mı? Şimdi ne istiyor? C ile D arasındaki mesafe isteniyor. Şu. Şurada şöyle bir dik üçgen yok mu? Yerde. Şurayı bulalım. Köşegen. Şöyle. Şurası bir. üç bir daha dört yapar. Değil mi? Burası ne yapar? Kök on yedi. Şurası dik. Kök on yedi. Kök on yedinin karesi. on yedi. üçün karesi dokuz. Topla yirmi altı. Nasıl yirmi altı? Kök yirmi altı. B seçeneği.